Merhaba, hello, hi, selam, hi, good morning, günaydın, good morning, good afternoon, iyi öğleden sonra, good afternoon, good evening, iyi akşamlar, good evening, good night, iyi geceler, good night, how are you, nasılsın, how are you, I'm fine, thanks, iyiyim, teşekkürler, I'm fine, thanks, and you, ya sen, and you, What's your name? Adın ne? What's your name? My name is. Benim adım. My name is. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you. Please. Lütfen. Please. Thank you. Teşekkür ederim. Thank you. You're welcome. Rica ederim. You're welcome. Excuse me. Affedersiniz. Excuse me. I'm sorry. Üzgünüm. I'm sorry. No problem. Sorun değil. No problem. I don't understand. Anlamıyorum. I don't understand. Can you repeat? Tekrar eder misin? Can you repeat? Speak slowly, please. Lütfen yavaş konuşur musun? Speak slowly, please. Where are you from? Nerelisin? Where are you from? I'm from Turkey. Türkiyeliyim. I'm from Turkey. How old are you? Kaç yaşındasın? How old are you? I'm 25. 25 yaşındayım. I'm 25. What do you do? Ne iş yapıyorsun? What do you do? I'm a student. Öğrenciyim. I'm a student. I'm a teacher. Öğretmenim. I'm a teacher. I'm working. Çalışıyorum. I'm working. I live in Istanbul. İstanbul'da yaşıyorum. I live in Istanbul. Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you live? Do you speak Turkish? Türkçe konuşuyor musun? Do you speak Turkish? A little. Biraz. A little. Not really. Pek sayılmaz. Not really. What time is it? Saat kaç? What time is it? It's three o'clock. Saat üç. It's three o'clock. See you later. Görüşürüz. See you later. See you tomorrow. Yarın görüşürüz. See you tomorrow. See you soon. Yakında görüşürüz. See you soon. Take care. Kendine dikkat et. Take care. Good luck. İyi şanslar. Good luck. Congratulations. Tebrikler. Congratulations. Happy birthday. Doğum günün kutlu olsun. Happy birthday. Welcome. Hoş geldin. Welcome. Come in. İçeri buyur. Come in. Sit down. Lütfen oturun. Sit down. Stand up. Lütfen ayağa kalk. Stand up. Wait a moment. Bir dakika bekler misin? Wait a moment. Just a second. Bir saniye. Just a second. One more time. Bir kez daha. One more time. I agree. Katılıyorum. I agree. I disagree. Katılmıyorum. I disagree. I think so. Bence de öyle. I think so. I don't think so. Bence öyle değil. I don't think so. Maybe. Belki. Maybe. Of course. Elbette. Of course. Exactly. Aynen. Exactly. That's right. Doğru. That's right. That's wrong. Yanlış. That's wrong. I need help. Yardıma ihtiyacım var. I need help. Can you help me? Bana yardım eder misin? Can you help me? No thanks. Hayır teşekkürler. No thanks. Yes please. Evet lütfen. Yes please. How much is this? Bu ne kadar? How much is this? Do you take card? Kart geçiyor mu? Do you take card? Can I pay cash? Nakit ödeyebilir miyim? Can I pay cash? Where is the bathroom? Tuvalet nerede? Where is the bathroom? Where is the bus stop? Otobüs durağı nerede? Where is the bus stop? I'm lost. Kayboldum. I'm lost. Turn left. Sola dön. Turn left. Turn right. Sağa dön. Turn right. Go straight ahead. Dümdüz git. Go straight ahead. Is it far? Uzak mı? Is it far? It's near. Yakın. It's near. I'm hungry. Acıktım. I'm hungry. I'm thirsty. Susadım. I'm thirsty. I'm tired. Yorgunum. I'm tired. I'm busy. Meşgulüm. I'm busy. I'm ready. Hazırım. I'm ready. Let's go. Hadi gidelim. Let's go. What happened? Ne oldu? What happened? What's going on? Neler oluyor? What's going on? I don't know. Bilmiyorum. I don't know. I have no idea. Fikrim yok. I have no idea. It depends. Duruma bağlı. It depends. It doesn't matter. Fark etmez. It doesn't matter. Never mind. Boş ver. Never mind. Can you say that again? Bir daha söyler misin? Can you say that again? What do you mean? Ne demek istiyorsun? What do you mean? I'm learning English. İngilizce öğreniyorum. I'm learning English. My English is not perfect. İngilizcem mükemmel değil. My English is not perfect. Can you practice? Pratik yapabilir miyiz? Can you practice? Write it down please. Lütfen yaz. Write it down please. Can I try this on? Bunu deneyebilir miyim? Can I try this on? Do you have another size? Başka beden var mı? Do you have another size? Where can I find it? Nereden bulabilirim? Where can I find it? I'm looking for. Şunu arıyorum. I'm looking for. I'd like. İstiyorum. I'd like. I think it's great. Bence harika. I think it's great. I don't like it. Hoşlanmadım. I don't like it.